Tarih boyunca kaybolmuş veya unutulmuş uygarlıkların araştırılması, arkeologlar ve tarihçiler için büyüleyici bir görev olmuştur. Dilmun Uygarlığı da bu gizemli uygarlıklardan biridir. Dilmun özellikle Antik Bahreyn adasında bulunan bir uygarlıktır ve tarih öncesi dönemlerden itibaren bu bölgede varlığını sürdürmüştür. Dilmun'un tarihi M.Ö. 3. binyıla kadar uzanır ve bu nedenle bu uygarlık çok eski bir geçmişe sahiptir. Dilmun Uygarlığı, özellikle Bahreyn adasının coğrafi konumu nedeniyle ticaretin önemli bir merkezi haline gelmiştir. Bu uygarlık Sümerler, Akadlar, Elamlar ve daha sonra Persler gibi çeşitli antik topluluklarla ticari ilişkiler içindeydi. Dilmun özellikle değerli metallerin ve ticaret yollarının kavşağında bulunması nedeniyle tanınır. Bu coğrafi özellik, Dilmun uygarlığını tarih boyunca önemli bir ticaret merkezi haline getirdi. Dilmun'dan ihraç edilen önemli mallar arasında bakır, altın, gümüş, inci ve kıymetli taşlar bulunuyordu. Dilmun uygarlığının aynı zamanda mitolojik bir önemi vardı. Bu uygarlık, bazı kaynaklara göre Eski Ahit'teki Aden bahçesinin yerini temsil etmiş olabilir. Dilmun uygarlığı, tarih boyunca bir cennet gibi tasvir edilmiş ve bereketli bir toprak olarak görülmüştür. Ancak Dilmun uygarlığının sonu ne yazık ki gizemini koruyor. Bu uygarlığın neden çöktüğü veya yok olduğu hala tam olarak anlaşılamamıştır. Dilmun tarih öncesi ve erken tarih boyunca önemli bir rol oynamış. Ancak zaman içinde kaybolmuş gibi görünüyor. Dilmun uygarlığı kaybolmuş uygarlıkların gizemi ve tarihi katkılarıyla dolu bir parçadır. Onun hikayesi, tarihin sırlarını çözmeye çalışanların dikkatini ve merakını cezbetmeye devam ediyor. Dilmun uygarlığı tanrıları ve inançları, gizemli bir mitolojinin izleri. Dilmun uygarlığının sırları ve gizemleri arasında bu antik uygarlığın tanrıları ve inançları da yer almaktadır. Dilmun eski Bahreyn adasında bulunan bir uygarlık olmasına rağmen inançları ve mitolojileri tarih boyunca büyük ilgi görmüştür. Dilmun uygarlığının inançları doğanın ve çevrenin güçlü bir etkisi altındaydı. Bu uygarlık özellikle deniz ve bereket tanrılarına odaklanmıştı. Deniz tanrıları Dilmun halkı için deniz ticaretinin ve balıkçılığın önemini vurguluyordu. Bereket tanrıları ise verimli toprakları ve zengin mahsulleri simgeliyordu. Bu tanrılar ve inançlar Dilmun halkının günlük yaşamına derin bir şekilde entegre olmuştu. Onlar denizdeki güvenliklerini ve topraktan gelen bereketi sağlamak için dua ederlerdi. Aynı zamanda ölülerin ruhlarının güvenli bir şekilde ölümden sonraki dünyaya ulaşmalarını sağlamak için de bu tanrılara tapınırlardı. Dilmun uygarlığının inanç sistemi, aynı zamanda diğer antik uygarlıklarla etkileşimde bulunduğu için değişime uğradı. Sümerler, Akadlar ve Elamlar gibi çeşitli komşu uygarlıkların etkisi altında Dilmun'un tanrıları ve inançları yeni öğelerle zenginleşti. Ancak Dilmun uygarlığının sonu ve neden yok olduğu hala bir gizem olarak duruyor. Bu durum Dilmun uygarlığının tanrıları ve inançlarına dair bilinmeyenlerin daha da derinleşmesine neden oluyor. Bu antik uygarlığın mitolojisi ve inançları arkeologlar ve tarihçiler için hala çözülmesi gereken bir bulmaca olarak kalıyor.